Şimdi bakın. Okuyabiliyor musunuz? Şurada görüyorsunuz. Bunlar sureler. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Sureler. kırkıncı surede altmış dört tane H, üç yüz seksen tane mim. Görüyor musunuz burayı?
Evet.
Her suredeki kırk birinci surede kırk sekiz tane H var. iki yüz yetmiş altı tane mim var. Şimdi bunlara bakıyoruz. Bunları topluyoruz. iki yüz doksan iki tane H, H harfi var. bin sekiz yüz elli beş tane de mim harfi var. Tamam mı? Bu iki bin yüz kırk yedi yapıyor. on dokuzun yüz on üç katı. Ama Rabbimiz bunun içine öyle bir mucize daha koymuş ki mucizenin kralı burada. Devamı var. Şimdi buradaki harfleri topluyoruz. altı, dört, sekiz, üç, sekiz. altı, dört, üç, sekiz. Burada ne var? kırk sekiz ya bu. dört artı sekiz artı iki artı yedi artı altı. Topluyoruz bunları. Topladığımız zaman çıkan sayıya bakar mısınız? yüz on üç. Ve bu sayı toplam sayının diğer çarpanını veriyor. Subhanallah. Böyle bir şey mümkün değil ya. Bunu bir insanın yapabilmesi mümkün mü böyle bir şey? Bir baksanıza şuna ya. Bir yazı yazacaksın. Bu yazının içerisindeki kullandığın harflerin sayısı on dokuzun katı olacak. on dokuzun öyle bir katı değil, yüz on üç katı olacak. Buradaki sayıları şöyle tek tek toplayacaksın ve bu toplamda yüz on üç olacak. Buradaki çarpanı verecek. Ve bu içten içe geçmeli sistem. Bakın diğerlerinde de devam ediyor. kırk, kırk bir, kırk ikinci surede kırk sekiz H, üç yüz yetmiş altı, iki yüz yetmiş altı mim var. Yine burada topluyorsun. Kaç katı yapıyor? elli beş katı on dokuzun. Gördünüz mü? Sonra buradaki sayıları bakın. Şu kalemle göstereyim ya. Buradaki sayıları bakın. kırk sekiz, iki yüz yetmiş altı, dört, sekiz, iki, yedi, altı. Gördünüz mü? elli üç, üç yüz. elli üç, üç yüz. Bunları topluyorsun. Çıkan sayı elli beş.
Al bakalım.
Buradaki sayıların toplamı elli beş yapıyor. Aynı zamanda bu sayıların on dokuzun katı yapması ve çarpanın elli beş olmasına dikkat edin. Yani çift mühür var. Bunu bir insanın reddetmesi için deli olması lazım. Burada elli sekiz çıkıyor yine aynı şekilde. Yine bu sayıları topluyorsun.
Bak az önce bunun yedi surenin tamamını yapmıştık. Şimdi burada e, bu kırk, kırk, e, bu sureyi dörde bölüyor aslında. Ondan dolayı oluyor. Çok detaylı bir olay. Yine burada da toplam elli sekizi veriyor, görüyorsunuz. Çarpan elli sekiz. Yani on dokuzun rastgele bir katı değil. on dokuz içinde on dokuz içinde on dokuz var burada. Bakın diğerlerinde de aynı. Burada da kırk, kırk bir, kırk, kırk iki bu sefer. kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Yine burada da bakın. E, Hamim harflerinin toplamı bin yüz yirmi bir, on dokuzun elli dokuz katı. Yine buradaki rakamları tek tek topladığınızda çıkan sonuç elli dokuz. Yani on dokuzun çarpanını veriyor. Bunu bir matematikçi gördüğünde sadece şöyle söyleyeyim, bakıyor böyle sadece. Hiçbir şey yapamıyor ya. Bu diyor nasıl bir şey diyor yani. Bunu düşünün ki Rabbimiz bunu bin dört yüz yıl önce Arapça bir metine koymuş ya. Yani Arapça bir metinde var bu.